Şu komşunun külüne değil.
Karton kutusuna mı? Nereye yakıyorsun? <laughs> Yine gittim bu tarafa. Karton kutusuna muhtaçtır. <laughs> Dur.
Arkadaşlar sonunda taşınıyorum. Buraya bir alkış efekti eklesem. Sonunda taşınıyorum ama çok büyük bir koli problemim var. Koli vermiyor hiçbir yer. Biz de o yüzden evin deposuna girdik ve yakın zamanda buraya birileri <laughs> taşınmış. Ve sağ olsunlar çok güzel koliler yapmışlar. O yüzden bunları buradan alıyoruz ve buraya yerleştiriyoruz. Yani ben yerleştiriyorum. Mirkan arkadaşlarıyla kahve içmeye gidiyor. Erkek milleti. Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi, durdurun onsuz olamam artık. Gidiyor be. Böyle beni burada kolilerle baş başa bırakıp gidiyor be. Bakın size domateslerimi göstereyim. Anne oldum. Şurada domateslerim var. Bunlar artık yeni evin mutfağında yemek nasip olacak herhalde. Bu arada bunların da adını öğrendim. Begonvil'miş. Yok. Begonya. Begonya'ymış. Herkes yapay çiçek zannediyor da bunlar gerçek. Bakın şimdi romantik bir açı yakalıyorum. Fiu! Gitti. Ne yapıyoruz? Evi topluyoruz. Aslında pazar günü olarak bugün bütün planım ev toplamaktı ama bir türlü başlayamadım. Önce börek yaptım. Sonra birazcık evi böyle süpürdüm, sildim falan. Taşınma dışında her şeyi yapıyorum. Şimdi gözüme kestirdiğim yer kitaplık. Şurası. Burada böyle kitaplar falan var. Süsler var. Burası Ecem'in bana aldığı hediyeler. Ivır zıvır, vırt zırt gırt. Bir sürü şey var burada. Burayı toplayacağım. Aslında toplayacağım çok bir yer de yok. Bu ev 1+1, 2 odadan oluşuyor. Ama insanın gözünde sürekli büyüyor. Çünkü çok fazla eşya var evin içerisinde. 6 senedir burada oturuyorum. 6 mı? 5 mi? 6. 6 sene sonunda toplayacağım için de bayağı ıvır zıvır çıkacak. Birçoğunu atacağım. Dediğim gibi taşınmaya, toplamaya başlayamadığım için şu an bir de kendime kahve yapma kararı aldım. Toplamaya başlamamak için her şeyi yapıyorum. Aha, şimdi de anneciğimi aradım.
Neden?
Çünkü evi toplamaya başlamamak için her şeyi yapıyorum şu an.
Beni videoya mı çekiyorsun?
Evet. Seni YouTuber yapacağım.
Ben zaten YouTuber'ım.
Oy!
Tuburluyum. YouTuber'luyum ben.
Fenomen ya.
Evet. Merhaba herkese Merhaba, merhaba, merhaba Türkiye.
Ben taşınıyorum anne.
Balık yiyeceğiz. Balık, balık yiyeceğiz bu akşam. Balık.
Afiyet olsun. Ben taşınıyorum anne.
Nereye? Kimse gibi olmayın. Benim gibi olun.
<laughs> Anne cildin bebek gibi görünüyor. Makyaj var mı?
Hayır, hiç yok. Sıfır.
Çok güzel görünüyor cildin.
Hiç.
Karadeniz havası mı?
Çünkü şey yiyorum. Kolajen, kolajen.
Kolojyon.
Bir aydır kolajen hap içiyorum ve bence çok işe yaradı. Artı buranın nemi beni güzelleştiriyor.
Trendyol'dan mı aldın? Biz de alalım.
Trendyol'dan aldım. Ben her şeyi Trendyol'dan alıyorum.
Kahveyi de içtim. Hiçbir bahanem kalmadı. Şu hepsi buradanın kutusuyla başlayalım. Şöyle geldim geldim. Önce kitapları toplayayım diyorum. Şuradan başlayayım. Bakalım neler çıkacak buradan. Küçük Karabalık benim Çemberimde Gül Oya'yı izledikten sonra aldığım ilk kitaptı. Herkesin alıp okuması gerektiğini düşündüğüm bir kitap. Benim için anısı gerçekten büyük. Çemberimde Gül Oya'yı izlediyseniz Küçük Karabalık sizi de gerçekten gülümsetecek. Özellikle sonunda vay be diyeceğiniz bir kitap. Ahmet Ümit çok seviyorum. Gerçekten en sevdiğim yazarlar arasında ama sürekli hani aynı polisi hikaye üzerinde gitmesi benim son bir sene içerisinde Ahmet Ümit'ten bayağı bir soğumama sebep oldu. Saçıma yılan yağı sürdüm. Yılan yağı saçların hızlı uzamasına yardımcı olan bir yağ. Burada 2020 ajandam çıktı. 2020 ajandam dünyanın en boş ajandası. Çünkü 2020 dünyanın en boş yıllarından bir tanesi oldu. Pandemi sağ olsun hepimizin içinden geçti. Umarım 2021 aynı şekilde olmaz. Şurada kan grubunuza göre beslenme diye bir kitap var. Bir gün kapım çaldı. Bir kitap geldi bana. Mutfakta diyetisyen var Yekbu Köseoğlu'nun. Bilmiyorum adresime nasıl ulaştı ama bu kitap bana sağ olsun şöyle imzalayıp adımı soyadımı da yazıp göndermişti ama çok şaşırmıştım. Biraz sosyal medya ilk kez beni korkutmuştu bu konuda. Çünkü birinin adresinize hiç iletişime bile geçmeden ulaşabilmesi bence birazcık korkunç bir durum. Ama gerçekten güzel bir kitap. Ulaş'ın eşyalarını ayrı bir koli yapsam sanırım daha iyi olacak. Belki böyle olursa onunkileri Ankara'ya gönderebilirim. Geçeyim Ulaş'ın mitolojileri. Ay bu benim doğum günü hediyem. Biliyorsunuz ben yazı yazıyorum yıllardır. Burada da Sevgili Peter serisini Mirkan bana doğum günümde bir kitap haline getirmişti. Benim en büyük hayallerimden bir tanesi kitap yazmak. Bu da benim basılmış ilk kitabım. Buna ön söz yazacaktık ama ne yazık ki böyle kaldı. Bunu ayrıca koyuyorum. Buna ön söz yazmış olacağız. Bak ne güzel unutuluyor bazı anılar. Dım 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 dım. Aslında güzel bir yere geldik. Şöyle. Şu benim mezuniyetim. Bu Ulaş'ın. Şimdi Ulaş'ın yıllığını okuyalım beraber. Ama daha güzeli var burada. Benim çocukluk albümüm. Şimdi sizinle birazcık albüm karıştıralım istiyorum. Taşınmanın da en sevdiğim yanlarından biri böyle şeyler bulabiliyorsunuz. Şimdi dostlarım, öncelikle albümümün girişinde bir para var. Çünkü bu dedemin vefatından önce bana verdiği son paraydı. Onu saklıyorum.
Bakın neyse hadi hepsini ifşa edeceğim size. Bu ben. Bu 2001 herhalde. 2001. Bu Ulaş. Şöyle koyayım. Bu yine ben. Allah'ım toparladık surata bakın. Ulaş Bey. Yeni Çizgi Koleji'nin mezuniyeti. Ulaş'ı nasıl bulurum acaba? Aa, demin gördüm sanki. Bulsak da bir Ulaş'la dalga geçsek. Şu Ulaş mıydı ya? Ay hayır, gözlüğüm <laughs> takılı değildi. Neyse, bu da Ulaş'ın yıllığı. Bu bence Ankara'ya gitsin ya. Niye benim evimde duruyor ki çocuğun yıllığı? Bu da benim mezuniyetim. Şöyle saçlarım çok güzelmiş ya. Yürürken bunu gururla yine evime asacağım.
Şöyle hızlıca geçelim de size bazılarının anılarını anlatırım. Dayılarım ve annem. İlkokulda bir gösteri yapmışız. Şu ben. Annemle Ankara'da. Yine biz. Burada ben Iğdır'dayım muhtemelen. Iğdır'da çalışmıştı ailem. Ulaş sünnet <laughs> olmuştu orada. Artvin. Ardanuç. Bununla ilgili de çok güzel bir anım var. Mirkan'a bile bağlayan bir fotoğraf bu konuyu. Burada tütün kırıyoruz köyde. Ulaş'la ben. Allah'ım fotoğrafın tatlılığına bakar mısınız? Üf, karizma. Bu elveda 5B. Allah'ım tiplere bak. Şu an acaba neredeler bu insanlar? Ne yapıyorlar? Kaçı evlendi? Çoluğu çocuğu olan var mı? Belki bu vesileyle ulaşırlar bana. Arkadaşlar ben bir oyuncak bağımlısıymışım küçükken. O kadar fazla oyuncağım varmış ki. Allah aşkına bakar mısınız? Şu ranzanın üzerine. Bu ben. Bunlar da oyuncaklarım. Bunların çoğu duruyor bu arada. Şurada yine işle ilgili bir şey var. Albümün arasına sıkıştırmışım. Benim yine yazılarım. Bu dursun, <laughs> bunu size gösteremem. Doğum günü kutlamaları. Aha! Yahu!
Sizin hiç doğum gününüzde size altın takıldı mı? Çeyrek altın. Benim doğum günümde burada muhtemelen bir 6 yaşında falanım. Babamın en yakın arkadaşlarından biri Erol amca. Şu an bilmiyorum. Artvin'de muhtemelen. Kendisi öğretmendi. Doğum günümde bana altın takıyor. Ulan eskiden zenginmişiz. Yani doğum günlerinde insanlar çocuklara altın falan takıyorlarmış. Harika bence. Keşke her sene insanlar doğum günümde bana altın taksalar.
Albüm sürecini biraz hızlandırıyorum. Aha da bu fotoğraf arkadaşlar. Mirkan'la bugün şu an bu haldeysek, berabersek, aha bu kız ve bu albüm sayesindedir, bu fotoğraf sayesindedir. Size söyleyeceğim, bir gün bunu anlatacağım. Bu ben, bu Ulaş, bu Melisa, bu annem. Bunun aynısını üniversiteden mezun olurken de çekindik biz. Şöyle hızlıca geçiyorum albümümü. Bir gün sırf bunun için bile zaman ayrılmalı yani buraya. Çılgın çocukluk fotoğraflarım nerede acaba ya? Ay durun, siz benim ana sınıfında bile topuklu bot giydiğimi bilmiyorsunuz tabii. En güzel fotoğrafım olduğunu düşünüyorum annemle ve ben köyde büyümenin en güzel avantajını yaşamış, hayvanlarla iç içe büyümüş bir çocuktum. Bu da yine bizim koyunlarımızdan. Peki annemin güzelliğine ne diyorsunuz? Merve abla, bu Merve abla. Merve ablanın şu an 2 tane çocuğu var.
Bu fotoğraf hele arkadaşlar. Şimdi şu ben. Şu. Kremalı börek. Bu kuzenim, bu kuzenim, bu halam. Kuzenimin çocuğu var. Kuzenimin iki çocuğu var. Halamın iki çocuğu var. Ben mutluyum bu şekilde hayatımdan. Ulan ne kadar küçüğüz. Ayakkabılara bakın, hepimiz aynı. Gidip bizi böyle bir fotoğraf çektirmişler. Bu da anacım üniversitedeyken. Kalbinin üstünde tuttuğu da babam. Başka bak be. Şu da ben. O kadar fazla çocukluk fotoğrafım var ki. Yine Buraköy, rahmetli dedem, ineğimiz. Ulaş'a çok özendiğim için sürekli elimde süt ve ayran şişesiyle gezermişim. Kıskançlık tabii ki. Bir erkek çocuğu geliyor hayata. Yine o fotoğraf. Ulan fotoğraf. Hızlı geçiyorum, hızlı geçiyorum, hızlı geçiyorum. Burada ne var acaba? Hikmet. Aha, ben gölde yüzmeyi böyle öğrendim arkadaşlar. Bakın. Yüzmeyi böyle öğrendim. Burada öğrendim. Burası Samsun Bafra Sürmeli Köyü. Biz dedemle böyle göle giderdik. Ben de yüzerdim. Böyle beni bata çıka bata çıka öğrendim yüzmeyi. Albümü hızlandırıyorum. Hadi birazcık daha hızlan. Ay, bunu göstermezsem ölürüm. Durun. Bir şuna bakar mısınız? Bir şu surata bakar mısınız? Bu ne? Bu ne bu? Bazlama surat. Boyun yok. Benim boynum yokmuş ya. Burada da Sinop Fen Lisesi'nin AC 11. sınıfı. Yine bazlama surat. Fotoğrafla albümün kapanışını yapıyorum çünkü çok uzayacak bu. Şöyle albümümü de yine buraya yerleştiriyorum.
Ya bu sene duyduk ki bütün mezuniyetler online olacakmış. Ben çok üzüldüm. Gerçekten hani bunu böyle çıkarıp da atmanın tadı insanlar anlatıyordu ama anlatıldığından çok daha büyükmüş. O yüzden saklıyorum. Eskişehir'de kepli fotoğraf çekinmek isteyen varsa yazsın bana. Ben kep ve cübbemi veririm. Seve seve fotoğraf çekinebilirler. Kitaplarım var artık. Okul bittiğinden beri atmadım bunları. Bunları geri dönüşüme veririm diye düşünüyorum. Çünkü kitap geri dönüşümü yapılıyor ama Eskişehir'de çöp kutusuyla alakalı çok büyük sorunlar var. Bayağı herkes yerlere falan atıyor mahallelerde. Ben bunlar için ayrıca bir şey hazırlayayım şimdi. Kutu hazırlayayım. Şöyle ders notları, Ulaş'ın ders notları falan var. Bunları ona göre atalım. Bu sene de boynumda hep papatya kolye gördünüz ama arkadaşlar dün bir canlı yayında bir arkadaşımız kolyen çok güzelmiş nereden dedi. Elimi boynuma atmamla kolyem elimde kaldı. O yüzden bundan sonra bu tür şeylere çok dikkat edeceğim. Şunlar takılarım. Bu ailemin mezuniyetimde hediye ettiği saat ve bileklik var burada. Bunlar kitaplık kutusuna konmaz tabii ki. Bayağı yavaş oldu ama ilk raf bitti sonunda. Kitaplarla devam etmek istediğim için şuradaki kitaplığın altına geçeceğim. Çok dağınık biliyorum ama başka türlü toparlanabileceğime inanmıyorum. Bunların hepsinin içleri dolu. Hepsi tek tek boşalacak. Biraz bundan...
Tripodumu kaybettiğim için bu kamerayı da çok farklı yerlere koyuyorum artık. Şu anda yine bayağı böyle sallantıda bir yerde. İnşallah bu hareketler sırasında düşmez. Şu aşağıyı boşaltıyorum. Biliyor musunuz ben üniversite okurken bir dersi 6 kere almıştım. Middle East and North Africa diye bir ders verdi. Mustafa Yetim diye bir hoca verdi. Hem yaz okulunda aldım hem normal dönemde aldım. O yüzden o dersin bende her sene alınmış notları var. Geçemedim gerçekten. İnatla o dersi geçemedim. Bu yine bizim turşunun siparişlerinden kendimize hazırlamış olduğumuz. Burada yine defterler var. Çok hevesle aldığım bir kitap. Roland'ın Ben Bu Denizde Boğulurum Dedi Balık. Adı ve kapağı beni çok çekmişti ama şöyle bir tavsiye, adı ve kapağı çeken kitapları almayın. İçeriği gerçekten üzgünüm ama boş bir kitap. Hepsi farklı şehirlerde ya. Kalbim kırıldı şu anda. Antalya, Bilecik, Nevşehir, Balıkesir. Uf, bayağı üzüldüm. Çok fazla defter ve kalem alıyorum. Aha, burada ne var? Benim eski bir spor şeyim. 61 kiloyken baldırım 58'miş, kolum 27'ymiş. Göğüs 87,5'muş, kalça 98,5'muş. Yuh, atalım bunu. Bayağı eski bu. Aylardır aradığım tırnak makası. Taşınırken neler bulacağım acaba ben bu evde? Çok merak ediyorum. Bir orta boy muz üzerine tarçın. Ne alakaysa burayla. Fotoğrafları resimli magnetten çıkarmışım. Aklınızda olsun. Belki size de yardımcı olur. Bayağı uygun bir sayfaydı. Bozuk para. Ay siz biliyor musunuz? Benim bozuk para tutkumu birçoğunuz biliyor da. Bir senede biriktirdiğim bozuk paralar. Annem evime her geldiğinde not bırakır giderken. Yine o şekilde bir notlardan. Anneme ayrı bir kutu yapmak istiyorum bu sefer. Şu bizim turşuda gönderdiğimiz ilk kargo. Gaziantep'e gitmiş. Sevgili Deniz Hanım'a gitmiş. İnşallah güzel günlerde kullanmıştır. Bu da yine böyle fotoğraflarla dolu bir kutu. Fotoğrafların hepsini bir araya getireyim istedim. O yüzden bunu açtım. Şuradaki fotoğrafları da şöyle bir albüm haline getireyim. Burada da çok güzel fotoğraflar var çünkü. Ev toplarken bol bol göreceğimiz şey Atatürk. O kadar fazla Atatürk fotoğrafı asılıydı ki evimde. Gerçekten çok gururla senelerce Atatürk posterleri taşıdım. Bu sene de balkonumda küçük bir Atatürk köşesi yapmak gibi bir düşüncem var. Hoş duracağını düşünüyorum. Şurada fakat Müzeyyen Bu Derin Bir Tutku filmi var. Biraz psikolojik bir film ama sevmiştim.
Altında aynı yıldızın altındanın posteri var. Bunlar 7 sene öncenin, 6-7 sene öncenin olduğu için bayağı eski durumdalar. Ne yazık ki atıyorum. Ya şu an benim bu evimi toplamamı şöyle düşünün. Ergenliğiniz sona ermiş ve artık aile evinden çıkıyormuşsunuz gibi. Artık öğrenci değilim. Çalışıyorum ve yeni bir hayat kuruyorum. O yüzden ergenlik evimi boşaltıyorum gibi bir şey. O yüzden bayağı ergen parçalar çıkacak burada. Annemle ben. Ecem'le ben hazırlıktayız arkadaşlar. 6 sene önce. Ecem'le ben. Ecem'le ben. Yine hazırlıktayız. Yani burada 19 yaşında falanız. Çok güzel ya. Burada üniversite 1. sınıftayım. İlk kez sunum yapacağım. İngilizce bir sunum. Bayağı heyecanlıydım. Şu göz makyajına bir bakar mısınız? Allah'ım zaten gözüm yok. Bir de iyice makyaj yapmışım. Yine kutudan çıkan bir ergenlik fotoğrafı. Şu göz makyajına bir bakın. Bir filtre, suratın bembeyazlığına bir bakın ya. Ay. Gereksiz şeylere para harcama müdürü bir sevgilim var arkadaşlar. Global White geçen sene böyle sosyal medyada görmüş, işte dişe bir şey takıyorsunuz. Şöyle bir şey sıkıyorsunuz ve dişlerinizi beyazlatıyor diye. İki tanesi indirimde olduğu için bir tane kendine bir tane bana almış. Bir kere denedik ve dünyanın en saçma şeyi olduğuna karar verdik. Bunu da atacağız yani, ne yapacağız? Ya satacağız ya atacağız. Global White almak isteyen varsa hediye de edebilirim içinizden birine. Biz kullanmıyoruz. Hiç de kullanmadık. Sadece bir diş ve damaklığını kullandık. Ama ciddi söylüyorum, gereksiz şeyler alma müdürü bir sevgilim var yani. Gereksiz şeylere para vermek hoş Mirkan Sarı yani. Ben de tam tersi bir tutumluluğa sahibim. O bana cimri diyor, ben ona savurgan diyorum. Ortayı bulacağız bir şekilde. Güzel oldu. Bu açıdan daha güzel görebileceksiniz. Ben bir terliğe 600 lira vermem ama dünyanın en rahat çakma terliği diyorum. Hani çakması bu kadar rahatsa orijinali ne derecedir bilmiyorum. Böyle Le Color kutusuna yine bir şeyler koymuşum. Ne koymuşum? Aha bu dişe takılan şey, iğrenç şey bu. Şöyle. Durun. Nasıldı bu? Şöyle bir şey de. <laughs> Böyle koyuyorsunuz ve güya dişleriniz beyazlıyor. Böyle bir şey yok. İnanmayın sakın. Bizim gibi para vermeyin. Bu da yine atılacak. Bu da yine aynısının damaklığı. Şu böyle yaldızlı şeyleri. Zaten elle yazılan notlara ayrıca bir hastayım. Her zaman saklarım. Hangi marka ne gönderirse göndersin saklarım. Esra tekrar çok teşekkür ediyorum. Bakın ne demiştim? Atatürk. Atatürklü kitap ayracı. Bu da bir gün Mirkan tramvayla beni ziyarete gelirken bir tane yaşlı amca ona Atatürklü bir tane şey vermiş. Kitap ayracı vermiş. Mirkan da benim kız arkadaşım kitap okumayı ve Atatürklü şeyleri çok seviyor deyince bir tane daha çıkarmış. Al o zaman bunu da kız arkadaşına ver demiş. Bu da öyle bir anı bizim için. Yine özenle sakladığım şeyler arasında. Sanırım böyle. Evet, plaketim ve ben. Şöyle omzuma asıp geçeceğim.
Kitap yazmak istiyorum. Çok kitap yazmak istiyorum. Çok inanıyorum bir gün kitap yazacağıma. Şu an bunları görünce daha bir gururlandım kendimle. Kendime olan inancım arttı. Bunları da götürüyorum evime. Ben de geliyorlar. Liseden çalışma evine. Bu benim ev taşıma serüvenim sanırım 6-7 videoluk bir böyle seri olacak. Umarım sıkılmadan izlersiniz. Yine ders notları gidiyorlar. Şöyle atılıyorlar bunlar da. Passolig. Mirkan'ın pasoligi. Benimki, bu da Mirkan'a gitsin ya. Benimkini almadık daha. Parfümüm. Bakın parfümüm bu. Bazen soruluyor. Kıbrıs'tan aldık arkadaşlar. Çok severek çanta boyunu sürekli çantamda taşıyorum. Kremi. Şu an zaten kokusu geldi böyle buram buram. Parfümü, kremi. Çanta boyu da çantamda. Parfümüm de bu. Soran arkadaşlarım isterlerse internetten bakabilirler. Kutusu. Bunu da birazcık boşaltarak alsam yanıma. Yine renkli kalemler. Allah aşkına geldin 24 yaşına. Her yerden renkli kalem çıkıyor. Yine kırmızı. Allah'ım her yerden kırmızı kuşak çıkıyor. Bakın bunu bile saklamışız. Fenerbahçe, Fenerium. Şimdi ben bunu atarsam Mirkan bana kızar. Arkasında Şükrü Saracoğlu'nun şeyi falan var çünkü. Bir şeyleri. O yüzden bunu atmıyorum. Böylece Mirkan'a poşeti vereceğim ya. O kadar Fenerbahçeli. Öyle düşünün siz. Kalemlik. 3 boyutlu sinema gözlüğü. Bizim evde en az 100 tane çıkar. Bakın taşınma süresince sayalım sizinle. Şu an çıkan 2 tanesi. 3 boyutlu sinema gözlüğünün 2 tanesi. Şu kutuda saklayacağım onları. Tek bir tane kirpik kalmış. Atayım bari, ne yapayım? Bozuk para. Her yerden bozuk çıkacak. Çok güzel. Sayıyoruz. 2 taneyi koydum bile buraya. Bunu da Madame Coco'dan aldığım minik koliler. Size de demiştim 5 liraya düşmüştü. Ücretsiz kargoydu. Ben bir sürü aldım. Çok göreceksiniz taşınma sürecinde de. Yeni evde de bayağı işimize yarayacak bu minik şeyler. Bu için çöp poşeti yerine çöp kutusu böyle karton yapmaya karar verdim. En büyük boy bu. Ama kitapları ayrı koymam gerekiyor geri dönüşüm için. Diğerlerini ayrı koymam gerekiyor. Ama nasıl bilmiyorum ya. Of gerçekten <laughs> korkuyorum ya. Şu an işin içinden çıkamayacağım gibi geliyor bana. Ne olurdu ki gelip yardımcı olsaydınız? Ne olurdu yani? Çok yanlış bir zaman. Annem burada değil, Samsun'da. Ulaş Ankara'da. Sanırım ilk video <laughs> burada sona erecek. Ben kahve yaparken bunu montajlayacağım, sonra devam edeceğim. Dediğim gibi sizi sıkmamak adına her gün video atacağım bu taşınma süreciyle ilgili. Daha ilk rafı boşalttık ya, öyle düşünün. Bayağı bana bu ara şeysiniz yani. Sürekli naz var artık. Yapacak bir şey yok. Çekeceğiz. Hoşçakalın. Ben devam yani. Devam, yapacak başka hiçbir şey yok. Sürekli aynı kelime.
Sen gideli kaç saat oldu?
3 olmuştur. 3 var.
Evet, ilk kolimi yaptım.
3 saatte bir tane koli mi?
Evet.
Çok iyi.
Bu hızla gidersek 2021'de taşınmaya hazırım.
Hı. <laughs>